Kahramanmaraş'ı Türkiye Voleybol Federasyonu 2. Liginde temsil eden Kahramanmaraş Voleybol Spor Kulübü için “Birlikte Güçlüyüz” sloganıyla destek kampanyası düzenlenecek. Sezonda çıktığı 9 maçta da set vermeden galibiyetler alan takım için destek kampanyası 21 Aralık Çarşamba günü Merkez Spor Salonu'nda canlı yayınla Aksu TV ekranlarında yapılacak. Kahramanmaraş Voleybol Spor Kulübü Başkanı Hüseyin Akkaya, yapılacak canlı yayın öncesi Aksu Haber'e açıklamalarda bulundu.
Yarın hep birlikte inşallah kadın voleybol takımımızı destek kampanyası, valilik olurlu kampanyamızı Aksu TV'den canlı yayında hep birlikte gerçekleştireceğiz. Burada tüm Kahramanmaraş halkına, iş insanlarına, Kahramanmaraş'ı sevdalısı olan, dışarıdaki Kahramanmaraş dışında olup Kahramanmaraş'ta gönlü olan Kahramanmaraşlı insanlarımıza, değerlerimize diyoruz ki bu takım Kahramanmaraş'ın takımı, bu takım Kahramanmaraş'ı inşallah ilkleri yaşattı, yaşatmaya da devam edecek. Hep birlikte inşallah yarın finansman noktasında gerekli desteğimizi alaraktan emin adımlarla birincilik yolunda hep birlikte hedefimize ulaşacağız inşallah.